Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Secret Invasion final bölüm incelemesiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçersek final bölümü nasıldı? Öncelikle bu bölümde konuşulacak aslında çok şey var. Ama ana hikaye haricinde bir Rhodey'i konuşmamız lazım. Rhodes'u konuşmamız lazım. Neden konuşmamız lazım? Çünkü kendisi Civil War'dan beri Skrull. Evet, bu bölümde görmüş olduk çünkü üzerindeki hastane kıyafetleri kendisinin Civil War'da o düştükten sonraki MR cihazına girdiği anda muhtemelen kaçırılıyor. Öğrenmiş olduk gibi. Yani resmi bir açıklama yok ama çok büyük ihtimal böyle. Bu neye sebep oluyor? Yani şu an finali falan geçiyorum. Bu neye sebep oluyor? Bir, Tony'nin öldüğünü bilmiyor. Kaptan Amerika'nın yaşlandığını bilmiyor. Thanos'un geldiğini bilmiyor. Birçok şeyi bilmiyor. Hani şeyi diyebilirsiniz. O zaman neden yardım etti bu zamana kadar? Hem Kaptan Amerika'ya yardım etti Infinity War'da, Endgame'de savaştı. Niye savaştı? Neden zırhı kullandı? Bu role niye devam etti diyebilirsiniz. Bunun cevabı aslında çok net. Cevap şu: Thanos'a karşı kazanmak. Çünkü Thanos galip gelirse Skrull'lar da yarı yarıya kaybedecek ki öyle oldu zaten. O sebepten dolayı Thanos'u alt etmek, yani düşmanımın düşmanı dostumdur mantığını uygulamış oldu burada Skrull Rhodey ve aslında Gravik'in emirleriyle. Burada bunu öğrenmiş olduk. Yani Rhodey hiçbir şey bilmiyor, ne kadar acı ve hikayenin bence 2017'den beri hiçbir bilgisi olmadığı halde bir anda neler olup bittiğiyle alakalı hiçbir bilgin yok ve ardı ardına bilgiler verilecek sana. Natasha ölmüş, Tony ölmüş, bir sürü farklı karakter gelmiş, bir sürü farklı olay olmuş, hiçbirini bilmiyorsun. Bu bir tık tabii ki Rhodey'i bundan sonra nasıl olacağını, ki Armor Wars'a bağlanacak diyorlardı. Hakikaten Armor Wars'a bağlandı. Gerçekten hakiki Rhodey'i göreceğiz. Onun kıyafeti giydiğini göreceğiz belki. Ama şöyle de bir durum var. Yürüyebilecek mi? Yani ne durumda hastalığı? Çünkü biliyorsunuz o kısmi felç geçirmişti düştüğünde. Şu an ne durumda bilmiyoruz ama yani uzun yıllardan beri orada olduğunu düşünürsek işte bu soru işareti bunlar, cevapları olmayan şeyler. Burada en önemli durum bu. Birazcık çok büyük bir plot twist. Yani Rhodey'nin Skrull çıkması tamam ama ne zamandan beri Skrull çıktı? Civil War'dan beri bu çok büyük bir plot twist oldu çoğu kişi için. Bunlar konuşuluyordu, biz yayınlarda da konuşuyorduk. Gaia'nın Nick Fury olarak birazcık RP yaparak da Gravik'in yanına gideceğini söyleyenler de vardı. Bunu ben de söylemiştim, konuşmuştuk. Böyle oldu çünkü radyasyon yiyorsun orada. Radyasyon var orada ve oraya Nick Fury'nin gitmesi demek ölmesi demek. Ve burada da çok iyi bir oyunculuk sergiledi Gaia ve gerçekten Gravik'te iyi bir dövüş sahnesi gösterdiler. Ne kadar iyiydi orasını tartışılır ama yani okey, yeter diyebiliriz. Şimdi şöyle bir durum var. Emilia Clarke, ben Marvel evrenine girdim, önemli bir roldeyim, önemli bir karaktere hayat vereceğim gibi bir şey söylemişti. Biz ya Skrull olacaksın, ne kadar önemli olabilirsin diye düşünmüştük, konuşuyorduk. Hakikaten bu kadar önemli olacağını düşünmüyordum. Çünkü şu an Gaia hem Kaptan Britain oldu, hem Skrull Kree Savaşı'nı bitirecek Chosen One oldu, seçilmiş kişi oldu ve inanılmaz güçlü oldu. Yani Captain Marvel var, Gaia da Kaptan Britain oldu. Neden Kaptan Britain oldu? Çünkü en sonunda Olivia Colman'ın, Sonya karakterin ismi, Olivia Colman'ın geldiği karakter İngiltere MI6'e çalışıyor ve İngiltere'ye çalışmasını rica edecek muhtemelen Gaia'dan ve onların da aslında bir nevi belki kendilerince bir Avengers kurmasına sebep olacak. Bunun başını da Gaia çekecek gibi görünüyor. Çok güçlendiler arkadaşlar. Süper Skrull mevzusu hakikaten Süper Skrull. Gravik Captain Marvel'ın DNA'sını aldığında, o DNA'yı aldığında bilgisayara götürdü. İşte oradaki düzeneye götürdü. Orada Abomination var, Hulk var, Abomination var, Captain Marvel var, Groot var. Groot'un diğer adı aslında geçiyor Colossus, Floor Colossus diye geçiyor. Bir sürü karakter var. Hepsinin gücünü kullanabiliyorsun. İnanılmaz güçlü. İki varlık oldular Gravik'le birlikte ve güç dengesi MCU'nun içerisinde bayağı bozuldu. Yani hakikaten çok bozuldu. Şimdi Sentry'yi mi getirecekler? Gaia Captain Marvel'dan güçlü mü? Görünene göre güçlü görünüyor. Daha güçlü görünüyor hatta. Hem Hulk'un gücünü kullanabiliyorsun, hem uçabiliyorsun, hem Captain Marvel'ın gücünü kullanabiliyorsun. Abomination'ın değişimini kullanabiliyorsun. Ghost vardı, bir an görünmez olabiliyorsun vesaire vesaire. Birçok gücü kullanabiliyorsun. Yani karışık var mı? Var, yükle o zaman gibi bir şey oldu ve karışık yükledi. Yani hakikaten karışık, her şeyi yapabiliyor.
Kung fu. Hı? Yükle mi?
Bana mı?
Ha?
Yükle. Başka neler var?
Aikido, karate, jiu-jitsu, orta iki fizik, taocu seks, best of MF.
Karışık var mı?
Var.
Karışık koy ya.
Bu MCU'da bir güç dengesinin bozulmasına sebep olacaktır. Thunderbolts filminde de Sentry'nin gelme ihtimalini arttırıyor bu. Tabii güç dengesi bence bozuldu artık, bu saatten sonra ne kadar ve ne yaparsan yap çok da bir önemi yok. Çünkü toparlayamazsın ama Sentry'yi getirecekler belki bir dengeleme aracı olarak, bilmiyorum tabii ki. Ben dövüş sahnesini yani beğendim. Bence bütçesine göre iyiydi. Hatta şöyle düşündüm. Muhtemelen bütün bütçeyi buraya harcamışlar. Bütün CGI, bütün efektler burada kullanıldı. Benim için bir problem yoktu. Gözümü çok yormadı. Gravik nasıl öldü? Kendini yenileyebiliyordu diyebilirsiniz. Göğsünü yardı ve kalbini parçaladı aslında. Yani böyle tuttuğunda kalbine bir işte ne denir? Captain Marvel gücü fırlattı ve göğsünü parçalayarak onu öldürdü. Ölümsüz değiller, sadece yaralarını iyileştirebiliyorlar. Ama kalbin parçalandığında da ölüyorsun aslında, böyle bir durum var.
Bana sorarsanız ben çok rahatsız olmadım dövüşten ama bu bölümün genelinden memnun muyum? Ortalama bir bölümdü. Yani çok büyük bir hikaye Secret Invasion. Hala bu kadar küçük anlatılması bir tık can sıksa da ben diziden çok çok böyle rahatsız olmadım. Bence yani She-Hulk gibi, Miss Marvel gibi işler izleyeceğimize bu tarz işler izlemeye devam edebiliriz ve bu tarz işler izlemek isterim. Ama şöyle bir problem var. 35 dakika falandı. Bu kadar büyük olayı 35 dakikada sadece Gravi'yi öldürerek bitirmek çok kolay bir çözüm gibi görünse de aslında o kadar kolay değil. Sondaki işte başkanın bütün Skrull'ları öldürün değil de sizi öldüreceğiz deyip ayaklanma çıkarması ve işte hem Skrull olduğu belli olmayan insanlar, Skrull'lar öldürülmesi falan, o sahneler biraz böyle yapay hissettirdi. Hakikaten set hissettirdi yani. Bir tane kadını konuşma yaparken çekip adamın biri vuruyor, aslında insanmış ya. Çok yapay hissettirdi yani, onları gösterdiler bir noktada bir karışıklığa sebep olmasını istedi. Belki başkan da Skrull, şimdi bilemedim nasıl olacak bu iş. Başkan Skrull'sa neden Rhodey başkana kendini ikna ettirmeye çalışıyor? Tabii oralar biraz şey ama başkan çok sinirlendi. Yani dünyayı ele geçirmek istiyorlar ve sizin hepinizi bulacağız, öldüreceğiz falan dedi. Bayağı savaş açtı ve insanlar da gaza geldi. Bayağı ortalık karışmış gibi görünüyor. Skrull'lar açığa çıktı. Ya bu bayağı bir probleme sebep olacak gibi. Bu devamında da, filmlerin devamında da işte dizi olarak da devam edecek. Belki işte filmler gelecek. Oralarda da göreceğiz. Çünkü 1 milyonu geçik Skrull var. O kadar kolay çözemezsin bunu yani. O kadar kolay bir çözüm değil. Ben Gravi'yi öldürdüm, bitti o zaman. Bitmez o. Şimdi burada Gaia'nın Kree ve Skrull savaşını bitirip Skrull'lara bir lider olma yolunu izleyeceğiz. Ve bitmedi, muhtemelen Gaia'ya bir dizi gelebilir ya da Secret Invasion devam edebilir. Muhtemelen de devam edecektir. Emilia Clarke şu an MCU'nun sanırım en güçlü karakteri. Bayağı güçlü bir karakter. En güçlü karakteri. Onun daha fazla hikayesini göreceğiz gibi ve ona muhtemelen Kaptan Britain diye seslenecekler. Hem Skrull, hem Super Skrull, hem seçilmiş kişi, hem Kaptan Britain. Her şey şu an. Ya fazla buff'lı bir karakter gibi olmuş Emilia Clarke. Ben bu kadar buff'lı olmasını açıkçası beklemiyordum. Önemli bir karakter olacağını tahmin etmiştim ama bu kadar olacağını çok tahmin etmemiştim. Bundan sonra mevzular nereye gider çok kestiremiyorum açıkçası. Yani Rhodey'nin işte Armor Wars'taki hikayesini izleyeceğiz. Hiç görmedik biz bu Rhodey'i. Yani Civil War'dan sonra ve neler olduğunu göreceğiz. Ne zamandan beri onun düşüncelerini falan hiç bilmiyoruz tabii. O kadar süreden beri kayıp ve göreceğiz, öğreneceğiz. O bir tık beni heyecanlandırıyor. Ne anlatacak, ne konuşacak. Bence Armor Wars'ta Gaia da görünebilir. Onu da söyleyeyim. Bundan sonra Emilia Clarke bu evrenin temel taşlarından biri oldu gibi. Marvel Emilia Clarke üzerinden yürüyecek gibi görünüyor. Ya bu kadar fazla güç veriyorsan demek ki ana karakterlerinden birisini Emilia Clarke yapmaya karar verdin. Ana karakter dediğimde işte Tony Stark gibi bir karakter, işte Kaptan Amerika gibi bir karakter yapmaya karar verdin. Emilia Clarke sevilir. Game of Thrones'tan bilinir. Hayran Çok hayranı var. Sevilir. Ben oyunculuğunu çok beğenmesem de bu dizide bence iyi oynadığını düşünüyorum. Ama MCU taşımaya yeter mi? Götürebilir mi? Çok sanmıyorum o kadar. Ama önemli bir karakter olduğu aşikar. Yani bundan sonra bol bol onu göreceğiz gibi. Benim genel olarak fikirlerim Secret Invasion'ın finaliyle alakalı bunlar. Yani açıkçası çok konuşulabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir anda Gravik öldü ve Skrull muhabbeti, milyon tane Skrull'ın dünyanın içerisinde dolaşması ve insanların onları avlamaya başlaması hikayesine döndü. Gaia'nın çok güçlü olduğu hikayesine döndü. Ben o kadar rahatsız değilim bu diziden. Bence iyi ki gelmiş. Bunun gibi diziler daha çok gelsin. Ama beklediğim dizinin daha iyi bir iş bekliyordum açıkçası. Çok daha iyi bir iş bekliyordum. O kadar olmadı. O bir tık belki benim için bir hayal kırıklığı olabilir. Onun haricinde öyle çok rahatsız edici bir durum yok benim için ama sevmeyen insanları da saygı duyuyorum. Onlara hitap etmemiş olabilir. Ben She-Hulk, Miss Marvel gibi, Echo gibi saçma sapan diziler göreceğime 10 sezon Secret Invasion izlemeye razıyım. Konuşulacak başka bir şey yok sanırım. Rhodey'den bahsettik, Gaia'dan bahsettik, genel olaylardan bahsettim. Çok da ekstra bir durum yok zaten, bölümde 30 dakika falandı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dizi incelemesinde artık hangisi olur bilmiyorum ama görüşmek üzere. 6. bölümle Secret Invasion'ı da tamamlıyoruz. Oynatma listesinde duruyor Secret Invasion. Oradan 1. bölümden bu bölüme kadar incelemeyi izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, beğeni atarsanız ya da katıl desteği sağlarsınız çok memnun olurum. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.